Arkadaşlar, bugün Ayşegül'le beraber şu kadından da anlayabildiğiniz üzere dişçi Obi oynuyoruz. Yanımda Ayşegül var. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Arkadaşlar öğlen video çektim. Videosu şu an yükleniyor gördüğünüz gibi. Ee, bu yüklenirken biz yeni video çekiyoruz. Bunu niye o kadar geç attım? Eve hiç gitmedim diyebilirim size.
Nereden başlayalım Eren abi? Gel gel buradan başlayalım. En hızlı bitiren oynayalım değil mi?
Arkadaşlar evet, en hızlı bitiren oynuyoruz. üç, iki, başladı arkadaşlar.
Tamam, üç, iki, bir başla.
Ölüyordum arkadaşlar ya, biraz uzaktan atladım. Ne? Buna basınca zemin mi? He tamam, basit arkadaşlar bunlar ya.
Abla senin gözün.
Ayşegül biraz hastalanmış arkadaşlar. Bir dakika duracağız o yüzden. Arkadaşlar Ayşegül öksürüğü bitti. Devam edebiliriz. Ayşegül nerede kalmış ki? Neyse ben yiyince.
Ben böyle saçma sapan dişlerin orada.
Lan atlanmıyormuş.
Sen neredesin? Dibimde.
A- arkadaşlar ben niye atlayamadım? Dur.
Ay,
Daha atladım bu sefer. Buraya gidilmiyor.
sinirim bozuldu. Çok saçma bir ses geliyor.
Bu neyce konuşuyor? Kapatak şunu ya. Videoda bu ses duydunuz, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ne? Anahtar basit. E arkadaşlar bu oyun çok basit. Aa, bence mavi.
Evet, bu anahtar neredeydi?
Bir saniye. E nasıl öldüm? Neyse ya, geçecek boşver.
Anahtar nerede Eren abi?
Bu sefer tekrar şuradan bu sefer bence tekrar mavi dedim ama olmadı.
Anahtarı buldum.
Bu sefer kahvere yeşilmiş bu sefer. Şimdi ezber ezberleyelim. Mavi, yeşil, mavi, yeşil, mavi, yeşil, kahverengi bence ya. Mavi, yeşil, kahverengi.
Eren abimden hile aldım. Mavi, yeşil, kahverengi diyor. Ben diyorum bu ne mavi, yeşil, kahverengi diyor. Mavi,
Arkadaşlar hile aldı ya.
yeşil,
Biraz birkaç gündür Roblox'a girmediğim için, hatta birkaç gün değil birkaç haftadır video gelmeme sebebi de o. Oyun bakıyorum bakıyorum arkadaşlar. Oyuncak oyuncak, o yüzden ben de hiçbir şeye girmiyorum. Arada bir abimle Jutsu Shinigami gibi bir oyun, yani anime izleyenler bilir. Bilirse. Hatta Roblox oynayanların çoğu bilir. Geçen gün iki yüz bin kişi oynuyordu. Ne asas? Ne oluyor? Heh, ışınlanmışız. Şimdi bunları mı basmayacağız? Böyle mi gideceğiz?
Kaldım ben o fırçaların orada.
Ee, arkadaşlar bir dakikalık mola veriyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya çok basit bence arkadaşlar. Ya yeter, gelmesin artık bu. Arkadaşlar. Yani çok belli ki buradan kayacağımız.
Asansöre binelim.
Oha, şimdi daha asansörlü kısımdaymış arkadaşlar. Ben iki üç bölüm geçtim oraya. Kesinlikle ben yeneceğim. Ne ya? Ciddi.
Ben gelemiyorum.
Ve burayı da geçtim arkadaşlar. Şimdi oyun bitti neredeyse arkadaşlar. beş dakika video mu atacağız YouTube'a? Neyse kısa olursa kısa atacağız. Yapacak bir şey yok. Hep uzun atıyordum. Kimse izlemiyor. Bu sefer kısa atayım, izlesin o zaman. Ya videoda sıkılıyorsunuz herhalde, o yüzden izlemiyor.
Evren abi böyle bir çatılı bir yer var. Nasıl geçeceğiz?
Ee, arkadaşlar Ayşegül zıplamayı unutmuş orada. Arkadaşlar ben de bitti neredeyse. Üst kata geldim ben. Ayşegül daha oho. Ne oldu ya?
Gözükmüyor ki burada. He. Gözüküyor mu?
Kaybedeceğime yüzde yüz eminim.
Arkadaşlar biri kapanıyor, biri açılıyor ya. Heh, tam bitti burası da. Ayşegül. Ayşegül'e bir kopya veriyorum arkadaşlar. Burada bu doğru olan.
Tamam. Tabii oraya kadar gelebilirsem.
Ayşegül'ü biraz bekleyeyim ya. Ne? Evet, bekleme challenge. Bekleme challenge. Challenge. Bekleme. Cir beş. Luffy. Evet arkadaşlar, Ayşegül'ü bayağı bekledikten sonra artık Ayşegül de bu kısma geldi diyebilirim. Neyse ben devam ediyorum. Zaten labirent bulmam kolay olmaz o kadar. Yani dümdüz gidince bitiyor mu şimdi? He. Ya bir az önce baktım. Arkadaşlar ben burada da kişiyi nasıl bulacağım? Ee, ne yapacağız ya? Aha. Doğru yolu bulamamışım. Arkadaşlar doğru yol yok. Ne yapacağız? Ha buldum. Dur bari Ayşegül'e de göstermiyorum. Saat arar.
Ben zaten yarım saat bir yerleri arıyorum.
En başa gel. Durun arkadaşlar, ben şuraya geçip sonra kaybetmeyeyim ben. Ya şu arkadaşlar Ayşegül'e de gösterdim. Bu da gelecek şimdi. Bir de şu gözden çıkalım ki video bir yani video gözüksün. Ölünce ben nasıl buradan doğdum arkadaşlar? Bir saniye. Videoda arkada gelen seslerden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Her videoda diyorum ama yani oyuncu bilgisayarım olmadığı için maalesef o kadar. Yoksa ben de çıkartmam arkadaki sesi. Çıkartmak istemem. Kendime kulaklık aldım bugün. Ayşegül olmadığında o kulaklıkla kulaklığı taktım da çünkü Ayşegül'ün sesi gelmiyor bana. Yani onlar genelde artık o video o kulaklıkla video atmayı düşünüyorum sürekli.
Burayı nasıl yapıyoruz?
Ve arkadaşlar bayağıdır yapıyorum yapıyorum bitmiyor. Siz de konuşurken de yapmak güzel.
Ay beni en başa gönderdi vay.
Sinirim bozuldu.
Aa, yenilik arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu Ayşegül'e bir beş dakika geçip geliyorum buraya. Ee, uzun uğraşlar sonucu Ayşegül'ü de getirdim. Evet. Ayşegül biraz önümden başlasın hatta. Bekleyeceğim biraz.
E, çok kolay.
Tamam. Arkadaşlar e, telefon şarjı biraz az kardeşimin.
Çok basit.
O yüzden e, değişik bir ses gelecek, duracak. Siz onu pek aldırış etmeyin. E, videoya devam edebiliriz. O sesi duymadan. Bu ne ya? Ne oluyor? Aa, çok güzel. <laughs> Aa, şimdi öldük arkadaşlar. Nasıl geçemedik orayı ya? Şunu yapsak geçiyorduk. Ayşe sen niye benim arkama gidiyorsun?
Ben yanlış bölüme girmişim. Burayı geçtim aslında ben. Ama hangi yön? Bu mu bu mu? Bakayım nerede?
Mavi olan Ayşegül.
Hey, ikisi de mavi ama. Ha bu.
Arkadaşlar ben yine Ayşegül'ü geçtim. Bu ne ya?
Ha, beynim erdi benim. Sen hangisindesin? Bundasın. Tamam, buna geliyorum.
Ayşegül'ü şuraya geçirtelim. Bura zor değil bence, yine kolay. Bir saniye arkadaşlar. Ayşegül dursun yerinde. Neyse arkadaşlar devam.
Öldüm anam. Sonunda öldüm ben.
Ya ben bu kısımları katmak istemiyorum YouTube'a ya.
Niye?
Ya bu nasıl bir şeydir arkadaşlar? Böyle oyunlar oynamayacağım. Bir daha böyle bir şey olsun.
Ama
Arkadaşlar ben bitirdim gördüğünüz gibi. Çok uzun sürmedi. Kısa bir video olsun ama pek izlenmeyeceğini düşünüyorum yine de ben.
ben de bitirdim.
Hop, ve Ayşegül de şurada görebiliriz. Kazanan ben oldum. Ayşegül bana bir Robux'umu atacak.
beş saniye fark arayla. Ödül kaç Robux'u söylemedin.
Ödül arkadaşlar bir Robux'tu. Çok fazla bence. Bir Robux.
Tamam.
Bir Robux'la tüm oyundaki her şeyi alabiliyoruz.
Yarın yatırıp atarım.
Var zaten Ayşegül'ün Ayşegül'ün hesabında.
kırk atayım.
Hop hop birdi. Neyse arkadaşlar böyle videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Ayşegül bir son, son bir sözüm var mı?
Arkadaşlar e, videoları izleyin. Mükemmel bir yol. Neden şimdi ben kaybettim onu anlamadım. Bu arada arkadaşlar kimse istek atmıyor bize. Ya da atıp da isimlerinizi söylemiyorsunuz.
Ee, neyse arkadaşlar hafiften bitirelim artık. Bay bay.
Görüşürüz.